Evet, ben Ziraat Mühendisi Mehmet Bilgin. Ee, şu an Şanlıurfa'dayız. Hemen arkamda gördüğünüz bir buğday arazisi var. İki yıldır kurak geçen e, bir iklimden dolayı üreticiler e, zayıf bir ürün elde ediyordu. Tabii e, mevsimlerin normalin altında seyretmesinden dolayı e, kurak bir iklim geçirdik. E, meralarımız zayıflamıştı. E, bahçelerimizde, zeytin bahçelerimizde, Antep fıstığı bahçelerimizde kurumalar meydana gelmişti. E, bu yıl yağışların artmasıyla beraber, kar yağışıyla beraber e, barajların doluluk oranı arttı. Atatürk Barajı'nda doluluk oranı arttı. Karacadağ bölgesinde yağan karın şu an erimesiyle beraber kuruyan derelerimiz tekrar akmaya başladı. Çiftçimizin yüzü güldü. Yani biz de bu noktada suyu e, verimli bir şekilde kullanarak tarımsal üretimi etkin hale getirmeliyiz. Yavaş yavaş bir ay sonuna kadar.
O pençeyi bırakmış artık.
Ha, yavaş yavaş kardeşleme dönemine giriyor. Bu süreçten sonra zaten havalar biraz ısındı. Ne yapacaksın? Biraz e, toprak analizi yapmışsan zaten gübre eksiğine bakacaksın.
Gübre.
Ona göre dekara ne kadar lazımsa ona vereceksin. Yani şu an suya ihtiyacı yok zaten, çimlenmiş her taraf güzel, hiçbir sıkıntı yok.
Bu yağmur ve karın bayağı bir faydası oldu. Şu anda neredeyse orası da kuraklığı geçmiş. Ee, şu anda her şey güllük gülistanlık gibi, gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil olmuş bu yağmurdan dolayı. Bu sene kuraklık iyi değil de yağmur iyi yağdı, yani güzel oldu.
Yine elimizde toplayayım abi hava.
Dura.
Dura ma sokmuş abi.
Ee? Sokmuş ki dura. Sofiko.
Ona sofi limala.
Mal.
Abi.
Güzel ki var bu.